Merhaba sevgili dostlar, Londra'dan hepinize selamlar, sevgiler. Bugün sizler için çok şekerli bir video hazırladım. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Britanya'nın en büyük pastacılık ve ekmekçilik fuarına hoş geldiniz. Yaşamını yitiren Büyük Britanya'nın Kraliçesi ikinci. Elizabeth bu fuarda unutulmamış. Bildiğiniz gibi Kraliçe Paddington filminde oynamıştı. Paddington bu fuarda çikolatalı kek olarak yapılmış. Kraliçenin çantası yine kek olarak sunulmuş ve çaydanlık ve çay takımı da bu fuarda kek olarak yerini almış. Peki bu fuarda neler görebilirsiniz? Ekmek ve ekmek ürünleri, pasta ve pastacılık malzemeleri ve tabii ki şekerlemeler. Ayrıca fuarda Britanya'nın ünlü pastacılarından da pastacılık ve yeni dekorasyonlar hakkında da dersler alabilirsiniz. yediden yetmişe herkesin ilgisini çeken fuara giriş ne yazık ki ücretliydi arkadaşlar. Öğrenci on puan, yetişkinler ise on beş puan idi. Ama önceden biletinizi alır iseniz bu fiyatlar yarı yarıya düşüyor diyebilirim. Pastacılık ve fırıncılık alanında gelinen son noktayı standları gezerek görebilirsiniz. Özel günleriniz için kullanılabilecek en güzel pasta süslemelerini bu fuarda görebilirsiniz arkadaşlar. En yeni, en güzel modeller sizin de gördüğünüz gibi sergilenmiş. Bu fuarda ayrıca piyasaya yeni çıkan pastacılık malzemelerinin nasıl kullanılacağı uygulamalı olarak anlatılıyor.
That means your cookie's not spreading. Like it just stays the shape, which then means
Pastel renkler her alanda olduğu gibi pastacılık sektöründe de rağbet görür olmuş.
This is the medium, and then these ones are the small. Uh, this word doesn't mean anything. I just put random.
Pastacılık sektöründe çalışan ve pastacılığı hobi olarak yapanların katıldığı bu fuara ilgi oldukça fazlaydı. Bunların çanta ya da ayakkabı olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bunların hepsi tamamen yenilebilir kekler. Gördüğünüz gibi hepsi bir sanat eseri. Şaşılacak şekilde dizayn edilmiş. Bu bölümde ise kendinize kendi dizayn yaptığınız donatları yapabiliyorsunuz. Bu şekilde buradan alıp
You can see, look at this, it literally just glides over the surface.
Pastacılık ve restoran sektöründe kullanılacak, işinizi kolaylaştıracak tüm ürünler bu fuarda tanıtılıyordu. Bunlardan biri de kullanımı çok kolay olan bu tava tencere takımı.
And the washing up, even after scrambled egg, is a doddle. So if you want to have a wander and a ponder around the stand, I've got my glamorous assistant, Tony, just there, and he'll give you a hand if you need it.
Özellikle İngiltere'de iş yerleri hacmi oldukça küçük arkadaşlar. Bu standta ise iş yerlerini nasıl daha düzenli hale getirilebilir, nasıl daha çok yer kullanılabilir anlatımı yer alıyor.
Here for two fifty, which is one, two, three, four, five.
Right.
That lid will fit your frying pan.
Right.
Yeah?
Okay.
When you're storing these at home, use the lids. They lock in.
Ah.
Yeah? They lock in. And that is, that is your storage. Plus all the handles are detachable, like Vicky said.
Right.
Yeah, so set them on top and that's how they look. And they're all interchangeable as well. So keep one in your drawer, put the rest away.
Right. Right. Okay.
And they are all oven-proof lids.
Right. Okay.
Have you already got some?
Yeah?
They're great, aren't
Bu bölümde ise vegan çikolata satılıyor. Bir kilosu on pound'a. Burada Almanlara ait salamlar satılıyor. on beş pound'a. Ve burada da deneme yapabiliyorlar. Bu bölümde ise pasta süsleme malzemeleri satılıyor. Örneğin bu şekerlerin tanesi yedi pound doksan gram imiş.
Did it come with glasses? That's the real question. Well, let me show you a far better way of doing it.
Bu peynir öğütücüleri ben de merak ettim.
Okay?
Bakalım nasıl bir makine olacak.
We call this the amazing grater. It's amazing because it's so simple. Four parts, it all comes to pieces. You can put it in the dishwasher to clean it. The blade itself is made of surgical steel. It won't go blunt, it won't rust, but the main thing is, look, it won't cut your fingers. It works because it's hard, not because it's sharp. To use it, you open it up, you put some food inside. Now, it's called a cheese wheel, so let's do the obvious first, put some cheese in it. There we go. I like to put two different types of cheese in at the same time. Don't worry, that's not compulsory, you don't have to. But if you do, when you grate it, it will mix the two cheeses together. This looks lovely on a salad.
Wow.
You do that onto a baked potato, grill it.
Çok kolay imiş. Tabii pastacılık sektörünün çalışanlarının bakıma da ihtiyacının olduğunu düşünmüşler ve bu festivalde öyle bir stand açmışlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde ise pastacılığın olmazsa olmazı unlar satılıyor. Yine burada pastacılık ürünleri satılıyor. Tanesi dört, üç tane alırsanız on puana. Burada ev yapımı yine tatlı ve şekerlemeler var. Bu bölümde ise pasta dekorunda kullanılan boyalar ve, e, aletler satılıyor. Oldukça ilgi çekici durumda.
Fuarda ayrıca pastacılık alanında yarışmalar da düzenleniyor. Bu standlardaki kekler ise yarışmaya katılan keklerin görüntüleri. Sizi şimdi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Benim de içerisinde bulunduğum bu sektörle ilgili izlenimlerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı sizlerden rica ediyorum. Yorumlarınızı yorum kısmında belirtirseniz çok mutlu oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda buluşmak umuduyla dostça kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.